Futbol Bilgi Yarışması videomuzun yeni sezonuyla karşınızdayız ve konuğumuz Arden Papazyan.
Teşekkür ediyorum.
Bu sene şampiyonluk sözü vermemize gerek kalmayacak.
Hoş geldin kanka, ne haber?
Dur alkışlar. Hoş bulduk. Şöyle bir kafa toku.
İyi. Keyifler nasıl?
Vallahi seni yenmeye geldim buraya.
<laughs> Bak geçen sezonun şampiyonu olarak geliyorum buraya.
İddialı.
Evet, Eagle'ı yeniyorsunuz çocuğu paso.
<laughs>
Bu sefer ben geldim. Eagle senin için buradayım.
Burada kanka olayı az çok biliyorsun zaten. Nerede gereksiz futbol bilgisi? Burada kanka olay nerede gereksiz futbol bilgisi varsa bunu bileceğim ve tahmin yapacaksın.
Evet. Yakın tahmini yapmak mevzu. Peki otuz bin beğeni?
Aynen öyle. otuz bin like gelirse Şahika ile Arden bir sonraki bölümde yarışacak arkadaşlar.
otuz bin acayip bir beğeni sayısı bu arada.
otuz bin like bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Birbirinden güzel, gereksiz futbol bilgilerinin olduğu <laughs> sorular hazırladım.
Gönder gelsin ilk soru.
Gelsin ya.
FIFA soruları var mı?
FIFA soruları var.
Ben gidiyorum.
Acayip sorular varmış.
<laughs>
FIFA sorusu varsa sıkıntıdasın.
İlk sorumuzla başlıyorum. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'dan gittikten sonra kaç gol atmıştır?
Bir dakika.
Oo, çok gol attı. Kaç maça çıktı? Bu bilgiyi alabiliyor muyuz?
Vereyim mi bilgiyi? Arden biliyor gibi davrandığı için.
Ben biliyorum.
iki, üç, dört maça çıktıysa.
Güzel bir başlangıç yapmış gerçekten.
Hazır mıyız?
üç, iki, bir, çevir. dört.
Aynı anda bildiniz. Tebrik ediyorum.
Vay be, güzel oldu.
Çak kanka. Kerem Aktürkoğlu gündem sorusu.
Güzel.
Hemen on puanlarınızı ekliyorum buraya.
Bir ısınma sorusu oldu.
Kanka ikimiz de bilince bir işe yaramıyor yani.
Değil mi?
Birimizin bilmemesi lazım. <laughs> O da sen Arden, hadi.
İkinci sorumuz geliyor.
Gelsin.
Bu soru ilki kadar kolay değil.
Hadi bakalım.
Süper Lig'de iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda hakemler toplam kaç sarı kart göstermiştir?
Geçen sezon yani. Haydi. on sekiz takım var. Takım bazında, maç bazında her maç ortalama beş sarı kart olmuş mudur ortalama?
Her maç.
Sarı kartsız da bitiyor ama. beş de olur.
Maç maç anı hesaplayamayız hadi.
Şimdi Galatasaray'dan hesaplarsak çok düşük çıkması lazım <laughs> yani.
Az az çıkabilir, az çıkabilir.
Trabzon'dan falan hesaplarsak geçen sene en az Trabzon gördü diye biliyorum.
Geçen sene en az Trabzonspor sarı kart görüyor.
Kaç sarı kart? İpucu.
altmış üç sarı kartla Trabzonspor.
altmış üç.
Ondan sonra altmış beş sarı kartla Galatasaray ve Ankaragücü.
Yalnız en azı buysa bayağı fazla demek ki.
Ayda.
En çoğu, en çoğu ne kadar?
Hatay Spor'a gösterilmiş ve yüz dört kez sarı kart gösterilmiş.
yüz dört şey yetmiş desek yetmiş çarpı on sekiz.
<laughs> Recep İvedik gibi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Matematik yok ama yetmiş ile on sekizi çarpamıyorum şu an. Bir dakika.
Ben de onu yapamadım, o yüzden farazi bir şey atacağım şu anda.
bin iki yüz altmış.
sekiz.
Söyledim, duymadılar.
Hazırım.
Ben hazırım.
Cevap bin.
bin.
Kaç dedin? bin iki yüz doksan üç.
bin iki yüz doksan. <laughs>
bin iki yüz doksan üç ile bu soruyu Arden kazanıyor.
İşte bu. Kaçtı?
bin beş yüz doksan birdi.
Yuh!
Çok fazla.
Aa, biraz bir hesap hatası yaptım, ondan kaydı.
Yuh ya!
Yoksa bak bin beş yüz doksan birmiş.
Tam bilmekmiş hedefi. Hemen Arden'in on puanını ekliyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu bu. Nevzat hadi biraz şey bilmen lazım. Oğlum bilmen için ayak numarası mı sorayım sana?
Lehmann'ın ayak numarası gelse bilirsin.
otuz dokuz, otuz dokuz.
Biliyor musun? Allah kahretsin ya.
Yok yok pardon aşkım, bilmiyorum ya.
Bilen varsa yazsın.
A <laughs> Artık ayak numarası sormuyoruz artık.
Tatsız sorudan. <laughs>
Evet, devam edelim.
Üçüncü sorumuz, Galatasaray'da forma giyen Victor Osimhen'in boyu kaç santimetredir?
Ne? Biliyor musun direkt yazıyorsun.
Biliyorum.
Oha!
Çok direkt yazdı.
Oha! Osimhen. Kafa, göğüs alıp vuruyor falan.
Hazırım.
Ya ben baktığımda bu kadar beklemiyordum.
İnşallah alır. Ama futbolcular göründüğünden bir tık uzun zaten falan ya.
Doğru.
Hazır mıyız?
Hazır.
Ne bakıyorsun oğlum? Çevir. Kaç? seksen sekiz, yüz seksen üç. Doğru cevap. Kazanıyorum. Çok uzundu.
Ben değil mi? Ben. Ben.
doksan yazmış adam be neredeyse.
Bir puanla şu an bir kişi bu soruyu bilemiyor. Osimhen'in boyu bir seksen altı ve Arden iki farkla yaklaşıyor, sen üç farkla kaybediyorsun.
Ha ben mi aldım? Ben aldım.
Haydi. Bir seksen dört yazsaydım aynı oluyordu.
Ya. Ee, Nevzat yapacak bir şey yok.
seksen altıymış. Ne uzun muymuş o kadar ya? Bir santim mi?
Aynen ben şu an öndeyim senden.
Peki yirmi puanlık soru sorayım mı?
Aha.
Gelsin.
Tamam.
Fenerbahçe ile ilgili. Fenerliliğiyle bilinen <laughs> YouTuber'larımızsınız. Ferdi Kadıoğlu sarı lacivertli forma ile iki yüz dört resmi maça çıkmıştır. Peki kaç gol atmıştır?
Ferdi dedi oğlum ya. Ferdi ya.
Ferdi biraz beni üzdü ya. Bu soruyu cevaplayamayacağım.
Ferdi ya. Kumpas oğlum bu bize.
Vallahi gideceğim ya.
Çok üzdün bizi. Eğlenceli bir video çekiyorduk. Bizi üzdün aşkım ya.
Ferdi'yi duymayı beklemiyordum bugün.
Ferdi bir anda.
Kaç gol? iki
Kaç gol?
Ferdi bir sezonda.
yüz maçta kaç gol? Çok güzel bir tahmin yapacağım şimdi. Ben hazırım.
Kızmayın. iki yüz de çok maç ya.
Çok rahat bir soru.
Oğlum la, daha rahattı madem niye şey yapıyorsun?
Psikolojik üstünlük kuruyor Arden.
Çok rahat oğlum. Bunu nasıl bilmezsin ya?
Tamam hadi. <laughs> Çevir.
Çok merak ediyorum.
on sekize yirmi üç.
Güzel
Bence
Yakın.
tahminler bu arada.
daha aşağı olduğunu düşünüyorum.
Bir yarışmacımız bu soruyu tam biliyor ve Nevzat yirmi puanın sahibi.
Helal olsun. Helal olsun. Müthiş.
yirmi puan. İşte comeback. Comeback.
Aynı zamanda yirmi iki tane de asist yapmış.
Ha ben onu karıştırdım.
Aa, asiste ver, asisti yazmış.
Tamam. Asisti karıştırdık tamam.
Hemen bir soruyla daha devam ediyorum. Fenerbahçe en son hangi sezon şampiyon olmuştur?
Bilerek mi yapıyor bunu?
Dalga geçiyor.
Aşkım sen de Fenerlisin. Bunu niye yapıyorsun yani?
Merak ettim hatırlıyor musunuz diye.
Yani bir on yıl oldu.
Evet.
<laughs> Açıkçası iki bin on üç iki bin on dört son şampiyonluk unutulmaz.
iki bin on üç iki bin on dört.
Bu bir şey değil mi?
Ben altıncı sınıfa gidiyordum.
<laughs> İkimizin de bileceğini biliyor. Sadece üzmek için yazılmış bir soru olduğuna inanıyorum.
Evet, ekstra bir soruydu bu.
Hayır ya, şimdi hani on yıl geçti üstünden ama belki sezonu karıştırırsınız diye beklemiştim açıkçası.
Kayıt, Webo, Sov, Emenike.
Sol kay. Ha.
Fenerbahçe Kara Kuvvetleri diyorlardı hatta. Vay be.
Bu kadar duygusallık yeterse sıradaki sorumuza geçiyorum.
Ne olur bizi eğlendir artık ya.
Avrupa'da en çok maça çıkan isim Barış Alper Yılmaz. Kaç maça çıkarak bu rekora imza atmıştır?
Avrupa Ligi'nde mi?
Avrupa ve Süper Lig'de en çok maça çıkan isim olmuş.
İleride.
Bir sezonda en çok maça çıkan isim mi?
Evet evet aynen.
Kaç maça çıkmıştır?
Çok basit bir soru. Ee,
Nasıl lan? <laughs> Nasıl lan?
çok basit.
Bu arada sezonda kaç maç var? otuz altı hafta ve hepsine çıkmıştır diye düşünüyorum. Kaç maç yap? otuz altı maç yapıyor bir sezonda Süper Lig'de.
Ama şey falan da yok mu böyle Ziraat Kupası?
Tamam, hesaplıyoruz, geliyor. Süper Lig'de otuz altı, Ziraat'te yaptım tahminimi.
Tamam.
Hadi hadi hadi. üç, iki, bir, hadi hadi baskı yaz çevir.
Hazırım.
kırk dokuza doksan.
Çok mu atmışım be?
Sen ne yaptın ya?
otuz tane Süper Lig dedim, yirmi tane Ziraat dedim, yirmi tane de Avrupa hazırlık şubu dedim.
Arden neden elli değil de kırk dokuz yazdın onu merak
Hesaplarıma göre kırk dokuz çıktı çünkü.
<laughs> Nasıl bir hesap yaptın lan harbi?
Cevabı duyduğunda hesaplarına çok üzüleceksin.
Harbi mi?
Çünkü cevap yetmiş ve elli yazsaydın.
Aa!
Aa!
Aa! <laughs> Bir, bir maçla yırtmışım bu arada. Bir maçla puanı alıyorum.
Bu çok kötü oldu ya. Çok.
Bu yarışmanın sırrı kanka biraz yuvarlamak.
Evet.
Anladın mı? Yoksa ufak puanlarla çok...
elli yazmak lazımmış.
Ronaldo'nun bildiğiniz üzere bir YouTube kanalı var artık.
Evet.
YouTube kanalındaki abone sayısı kaça ulaştı şu an?
mister Beast'i geçecek diyorduk en son.
Kaç video attı hiç baktınız mı videolarına?
Geçmedi ya.
Ben bir tanesini izledim ya.
Ben ilk videosuna baktım çıktım.
Ferdinand'la olan videosu vardı.
Sanırım elli dört video attı kanalı
Oo.
elli dört videoda...
açtığından beri ve bir aydır açılık.
Tamam, şöyle yapıyoruz o zaman. elli dört video infosu güzel oldu. Biz her videoda bin abone aldığımıza göre...
Ronaldo da bir milyon alıyordur.
Dur. <laughs> Geçti mister Beast'i kanka. Dayanamıyorum, yapıyorum bunları ya.
Evet.
Diyorum ki elli dört videoda elli dört milyon.
yüz on milyon.
yüz ona elli dört.
Cevap altmış üç nokta sekiz
Çok
Ya Ronaldo.
milyon.
yaklaşmışım be. Çok yaklaşmışım be.
Allah kahretsin ya. yüz milyon olamayacaksan niye kanal açıyorsun Ronaldo ya?
<laughs> Değil mi?
Bir ay olmuş adam kanal açalı.
Bayağı. Her video başına bir milyon hesapladım ben.
Evet.
<laughs> Düşünsene bu videodan sonra bir milyon abone geliyormuş.
Mantıklı. Acayip.
Bu arada bu video bir milyon izlenirse ve herkes bir arkadaşını abone yaparsa bu videodan sonra bir milyon abonemiz daha olmuş oluyor.
Olur. Abi izle. Bak vallahi abone olmayanlar abone olsa zaten çok hızlı büyürüz.
Kesinlikle abone olun arkadaşlar. Teşekkürler, sağ olun.
Yeni sorumuz.
Gönder gelsin.
Bundesliga'nın en genç teknik direktörü için rekor yaş kaçtır? Direkt Arden yalnız yazmaya başladı.
En genç. Biliyor musun lan?
Evet. Yani bir tahminim var.
Teknik direktörler genelde kaç yaşlarında? Burada Türkiye'de elli yetmiş yaş arası.
elli yetmiş. Şaşırtma sorusu değil mi? Bir maç başına geçti değil mi? Yardımcı antrenör falan. Hadi.
Hazır mısın?
Risk aldım hadi. Risk aldım.
<laughs> on sekiz mi?
İşte şeyini...
on sekiz mi yazdın sen?
Şey aşkım yirmi üç Nisan'da evet gel sen teknik direktör ol diyeyim.
Ben hayır bir şey diyeceğim, mantığa dayandırıyorum.
<laughs>
Baş antrenör olarak düşünmüyorum. Yardımcı antrenörün kondisyoneri şuyu buyu.
Ha, sen çakallık yapmaya çalıştın biraz ama.
Kondisyoner bir maç başa geçti diye düşündüm.
Ben şey Nagelsmann değil mi ya otuz dokuz?
Evet Nagelsmann.
Tamamdır.
Nagelsmann.
yirmi sekiz yıl iki yüz beş günle Nagelsmann geçiyor.
Oo, o kadar gençmiş.
Oo, yirmi sekiz de var.
Yani neredeyse yirmi dokuz yaşında.
Beni niye linçlediniz? Ha on sekiz, ha yirmi sekiz.
Bu arada ikiniz de yine
Evet ya, ikimiz de bildik.
Aa, aynı mı oldu?
ama iki yüz beş gün detayını da ben buraya not almışım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen on yıl iki yüz beş gün uzaklıktasın. Arden ise on yıl yüz gün uzaklıkta falan.
Kazandım. Teşekkürler.
yüz günde mi kaybediyorum?
yüz günle kaybettin evet.
Şaka mı bu?
kırka yuvarlayacaktım, iyi ki yuvarlamamışım ha.
Oğlum siz nasıl bir teşkilatsınız? Ne yaptınız ne? yüz gün ne? yüz gün ne arkadaşlar?
Sana bir şey diyeyim mi? yirmi falan yazsaydın kazanmıştın ha.
Aynı benim işte. Of ya.
Bu arada siz de ekran başından yine geç söyledik.
Siz de yapın bu arada değil mi?
<laughs> Ama yapın artık
Doğru.
<laughs> Vallahi her video biz mi
arkadaş bu işi.
Söylemeye gerek yok yani.
hatırlatalım yani?
Siz de yarışın. Zaten bu yapı yapılıyor bu yarışma formatlarında millet yapıyor.
Aynen. Kesinlikle.
Yapın. Hatta yorumlara yazın.
Bilmeye çalışın.
Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Her daim hazır nazır.
Zidane futbolu bıraktığında giydiği forma numarası kaçtı?
Bu hiç yok bende şu an.
Full tahmin olacak o zaman.
Ofansif orta sahada oynuyor, defansif de oynuyor. Orta saha.
Orta saha. Ben yazarım aga. Orta saha adam yani. Ne giyecek?
Acaba nerede bıraktı futbolu? Bu da önemli.
iki bin beş iki bin altı sezonunda futbolu bırakmış.
Ne işe yaradı bu bilgi? Sen bize forma numarasını vermiyorsun.
Evet.
Ne, ne işe yaradı bu bilgi?
Sen yazdın mı?
Yazdım.
Ben de yazdım.
on. on dedim ikimiz de. Para yani.
En güvenli seçenek buydu bu arada.
<laughs> Bir tahmin hakkımız daha olsun.
Doğru cevap değil. Buradan en azından biri puan alsın.
Ben de sileyim. Aa.
Tekrar on yaz yazmak yok.
<laughs>
<laughs>
on yazacaktım ya.
Biri uzaklaşmış, birisi yakınlaşmış.
<laughs> on bir.
<laughs> Cevap beş.
Aa.
Yes, işte bu.
<laughs> Arden ikinci tahmininde.
Çok iyi oldu bu.
Aa.
Çok güzel oldu bu.
Bence de.
Ya ben tahmin ettim.
Zidane beş abi.
Çok da uzaklaşma.
Zidane beş giyer, biz de bunu biliriz yani.
Niye beş yazmadın oğlum? <laughs> Beni kandırıyor orada on falan yazıp.
Evet, en son Real Madrid'de beş numaralı formayı giymiş Zidane.
Vay be. FIFA sorusu var dediniz. Öyle dendi bana.
FIFA sorusu. FIFA sorusu var gel dedik. <laughs> FIFA sorusu yok.
Ama güzel gidiyor sorular.
Güzel gidiyor, güzel.
Evet.
Şu an farkı kapattım mı ben? Ne oldu?
Kapattın. yirmi puan vardı. Berabere oldu.
Evet, Nevzat aklında tutmuş.
Puanım kaç?
<laughs> Puanınız altmış efendim. O zaman hemen bir FIFA sorusuyla yirmi puanlık yapsam Nevzat haksızlık olur bu. Erling Haaland'ın F C yirmi dört ve F C yirmi beş reytingleri arasındaki puan farkı kaçtır?
Haydi.
Hmm.
Reytingleri biliyor musunuz?
Ya biliyorum da kariyer modunda hep değişiyor. Oradan şimdi bir yanılgıya düşebilirim.
Ben de hiç kariyer oynamıyorum. <laughs> yirmi puan. Düşünmek lazım. En, en yüksek reytinglerden biri değil mi bu?
Yüksek.
Mbappe kaç kanka?
Söylemem.
Ya ne olmuş olabilir ki?
Kaç puan fark vardır değil mi geçen senekiyle arasında?
Zirvedeydi zaten adam.
Zaten çok yükseltmiş olamaz herhalde.
Tamam az yükseltsin o zaman. Çevir. bire iki.
Güzel cevaplar.
Nevzat bildi. Ya ciddi mi?
Nevzat bilemedi. Sıfırdı. Hiç yükseltmemiş reytingini.
Aha.
Hadi ya.
doksan birde kalmış.
Geçen sene ben doksan diye hatırla hatırlıyordum.
Tuzak soru oğlum.
Bu sene doksan bir olduğunu biliyordum da geçen senekini unuttum. O beni sıkıntıya soktu.
Bir tık şaşırtmalı oldu sıfır olması bunun.
Güzel oldu.
Evet.
Puanımı aldım. Teşekkür ederim.
<laughs> Hemen yirmi puanını yazdım.
Çok iyi.
Bu arada sıkıntılardayız.
Yeni sorumuz.
Evet, hadi bakalım.
İlk kez kalecilere topu elle tutma hakkı hangi yılda verildi?
Aa,
Elle tutmadan o büyük kalede nasıl kalecilik yapıyor lan?
bilemem.
Büyük kale yoktur belki. <laughs> Mantıklı değil mi? Minyatür kalede oynuyorlarmış.
Bu tarz sorulara çok güzel cevaplarım vardır benim. Hazır mısın?
Evet.
bin yedi yüz bir bin dokuz yüz.
Gerçekten güzel cevap. İle Arden kazanıyor.
bin dokuz yüz her zaman tutar.
<laughs>
Tarihte ne kadar kötüysem Arden de o kadar iyi.
Tam orta bir tarih. Tam orta bir tarih bin dokuz yüz.
Doğru bu arada, çok mantıklıymış.
Değil mi? Başka tarih sorusu var mı? Yapıştır bin dokuz yüz.
<laughs>
Kaç peki? Kaç yılında?
bin sekiz yüz yetmiş bir yılında bu hak verilmiş.
Tabii.
Çok yakın.
Çok çok iyi tahmin.
yirmi dokuz otuz yılla.
Teşekkürler.
Aga be.
Puanımı alırım.
Puanları da karıştırdım. Önde miyim, geride miyim?
Yeni sorumuz yine tarihten gelsin o zaman.
Aa güzel.
Yazıyorum. bin dokuz yüz.
<laughs> Soruyu duymadan. Futbol oyun kuralları ilk kez hangi tarihte yayınlanmıştır?
Hmm.
Tamamdır, burası bende.
Evet.
Çevir. bin sekiz yüze bin sekiz yüz elli yakın tahminler bu arada.
Yakın tahminler, güzel tahminler.
Ve on puanı.
Ve on puanı Nevzat alıyor, aynen.
Nevzat aldı.
Cevap bin sekiz yüz seksen altı.
Çok iyi.
Ulan keşke yine bin dokuz yüz yazsaydım ya.
Keşke az önce yedi yüzlere gitmeseydim ya.
Evet.
Çok başa baş gidiyor be.
Fena şu anda, harbi yanıyor ortalık.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu açılış maçında Galatasaray ile Hatayspor arasında oynanan maç kaç kaç bitmiştir?
Tadam. Niye Fener'in ilk maçını sormuyorsun? Adana Demir gitmiştim, ne güzel.
Fener'le ilgili yeterince soru sordum.
Kaç kaçtı ya?
Bu arada hesaplamayı toplam gol üzerinden yapacağım ona göre.
Maçta kaç gol var onu yazıyorum direkt o zaman. Toplam gerçi.
Aynen, skoru da yazın.
Ben skor olarak yazıyorum ya. Yaz.
Aynı yazdık. Gördüm, aynı yazdık çevirirken.
Değiştirmenizi rica ediyorum o zaman.
Yanlış mı? İşte.
Yanlış.
üç de atmamıştır be. üç atsa bilirdik be. Ha?
Yine mi aynı?
<laughs> Gene aynı yazdık.
Bu sefer ikisi de doğru cevabı verdiği için onar puan ekliyorum ikinize de.
Arden ya.
Bu şey maç galiba ya.
Niye üç sıfır falan yazmadın ya?
Batshuayi sonradan girip atmıştı bu o maç.
Aa evet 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 evet. İki Galatasaray golünü hatırlıyorum ben. Hatay'ın golünü çok şey yapamadım.
Evet. Ben de işte ama son dakikada kazandılar falan o maç bu.
Hey.
Sonradan geldi aklıma.
Evet, yeni sorumuz. Arden Papazyan'ın Instagram, YouTube ve TikTok'ta toplam takipçi sayısı kaçtır?
Aha.
Bu arada Arden yeni bir milyon oldu kardeşim.
bir milyon.
YouTube'da direkt bir milyon abonesini biliyorum yuvarlayaraktan. Instagram'da bir üç yüz bini, üç yüz üç yüz elli bini var. Kendi takipçisini bilmiyor olabilir mi acaba? Acaba?
Olabilir. Zor bir soru bence.
TikTok'tan var.
Her şeyi bilir de hesaplama hatası yapar gibi duruyorlar. <laughs>
Hazır mıyız?
Bir dakika.
Ben hazırım.
Tamam.
Matematik sorusu çözüyor herif ya. Hadi. üç, iki, bir, çevir.
Evet. En alttaki. bir milyon altı yüz elli.
Oo, bak seni ne kadar iyi takip ediyorum kardeşim.
Çok yakın.
bir milyon altı yüz seçtim.
Harbi helal olsun ha.
bir milyon YouTube'a yuvarladım. üç yüz elli Instagram.
Ha. Değil ama TikTok fazla koymuşsun.
TikTok üç yüz.
iki yüz kırk beş falan TikTok.
Oradan oradan dengelemiş o zaman. bir milyon altı yüz. Doğru cevap.
Güzel güzel hesap.
Anlık veriler çünkü bu önemli. Bir kişi bir kişi bizim için.
Ha, veriler anlık mı?
Evet bak şu an bakıyor tüm hesaplarına.
bir milyon altı yüz yirmi küsür ile.
Aa, kaybettin.
Oğlum sen takipçi sayısı senden iyi biliyorum.
Çok yakın.
Ya yuvarlak hesap çok iyi işte ya kardeşim.
Helal olsun. Teşekkür ederim. Benden iyi bildiğin için. Teşekkür ederim.
Şimdi videoya bir konuğumuz var. Arden'in en yakın arkadaşı. Bu soruyu sorması için davet ediyorum kendisini. Şöyle.
Kıvanç hoş geldin kardeşim.
Tipe bak ya. Evet, hoş geldin.
Bu arada Kıvanç kendisi sormak istedi bu soruyu çünkü özel bir soru olduğunu <laughs> düşünüyoruz.
Evet. Çok özel. Arden'in bilemeyeceğine emin olduğum için soruyorum.
Gel gel sorsana.
Bu soru kaçıncı soru?
Tamam.
Bayağıdır kaçırdık bu arada ama ya. Bu soruyu Kıvanç'tan beklemiyordum ya.
Hadi Nevzat bir tahmin yap ya.
Çevir.
Nevzat on dedi. Aa, on sekiz dedi.
on sekiz dedim.
O kadar eminim ki, o kadar iyi biliyorum ki cevabı söylüyorum.
Evet.
on beşinci soru.
Tam bildim.
on üç.
Bildi.
on üç yazdın.
on dört on beş. on altı on yedi.
E tamam. Ben yakınım.
Bilmesi gerekmiyor mu?
Sen konsepti bilmiyor musun?
Ya of ya. Hayır ya, ben kabul etmiyorum.
Kıvanç konsepti bilmediğin için seni ayıplıyoruz. Yaklaşan biliyordu. Beni de ümitlendirdin.
Sen nasıl on sekiz dersin?
Bana zaman su gibi akıyor kanka. Sevdiğim arkadaşımla, eşimle, sevgilimle.
İnsan kendine kaç soru sorduğunu bilmez mi?
Doğru baktığında bilemedi yani.
Evet.
Baktığında bilemedi, haklısın.
İnsan kendine kaç soru sorduğunu bilmez mi? Ben puanı
Doğru.
Ya
tutarım hep kafamda mesela.
İkiniz de haklısınız.
sen olsan sen hiçbir şey bilemezsin burada. Öyle konuşuyorsun da.
Ben hepsini bilirdim.
<laughs> İki, iki, ikisi de haklı bence.
Hadi ya.
Yoksa bu işin içinden çıkamayız.
Ama sonuçta kazanan Arden oluyor bu sorunun puanını.
Bir soruyla be.
Teşekkür ederim. Kıvanç
on yedicik.
Benim şans.
çok sağ ol soruyu sorduğun için.
Şu an çok sinir oldum ya.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
<laughs> Ve uğurluyoruz Kıvancı buradan.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Hoşça kal Kıvanç. Nereye uğurluyoruz? Kameranın yanına hemen.
Kameranın yanına.
<laughs>
Şimdi ilk futbol kulübü olan Sheffield Club hangi yıl kuruldu? Yine bir yıl sorusu.
İngiltere futbolunu benim başından sonuna ezberlemem lazım ya.
Neden?
Bu yarışma için.
Onlar yapıyor hep bunları çünkü.
Evet hazırım.
Kaç?
bin sekiz yüz bin yedi yüz doksan.
Çok yakın tahminler bu arada be.
Arden'in tahminleri tarih sorularında gerçekten hep çok iyi oluyor.
Biliyor mu? Öne mi geçti gene?
Teşekkür ederim. bin sekiz yüzlü bir şey olduğu belli.
Cevap bin sekiz yüz elli yedi.
Teşekkürler.
Bir daha futbol sorularına yedi yüzlere inmiyoruz arkadaşlar.
Evet, yedi yüze inmek sen yanlış yaptın.
bin sekiz yüz elli falan yapacağım hep. Bu da bir sonraki yarışmacılarımıza bilgi olsun izliyorsanız arkadaşlar. <laughs> Hadi.
Evet.
Son üç sorumuz var. Bunlar doğru yanlış soruları. Ve bu sorular yirmi puan değerinde olacak. üç sorumuzun ilki geliyor.
Evet.
Gelsin.
Messi zeki, İbrahimovic güçlü, Beckham yakışıklı diye seviyorlar. Ben ise sevilmiyorum. Çünkü bunların hepsi bende var diyen futbolcu Kevin De Bruyne'dir.
Bunun cevabını biliyorum.
Tamam. Doğru bence ya.
Yanlış. Yanlış kanka.
Kim söylüyor oğlum? Bu Ronaldo mu söylüyor?
Ronaldo. Aynen. Ronaldo.
De Bruyne de yakışıklı adam. Oradan gittik ya.
<laughs> Yaz. Oraya bir yirmi puan alayım.
Yapacak bir şey yok.
yirmi puanı hemen Nevzat'a yazıyoruz.
Gönder. Gönder gelsin. Geri dönüş geliyor hissettim.
Rafa Silva iki yıllık evlidir. iki yıllık detayı önemli bu arada.
Şimdi niye o iki yıllık detayı önemli dedin yani? Niye kafamı karıştırıyorsun sen burada?
Evet.
Yanlış.
Doğrudur herhalde diye düşündüm ya.
Rafa Silva'nın özel hayatını biliyor musun?
Ya evli değildir herhalde. Evli olsak bilirdik işte, onun için bilmiyorum.
Cevap yanlış. Yani Nevzat bir yirmi puan daha alıyor.
yirmi puan daha alıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ne oldu şimdi? Son soruya geçtik. Kaç puan?
Kaç kaç?
Kaç kaç hemen hesaplıyorum puanları.
Doğru yanlış beni mahvetti ya.
<laughs> Şahika uyduramaz diye düşünüyor.
<laughs> Şu an puan durumumuz eşit ve ikisinin de yüz yirmi puanı
<laughs> Çok da güzel uydurmuş.
Of.
var.
Bu videolar niye hep böyle oluyor? Zor yarışmacı. Arden'de demek ki gereksiz bilgi çok.
Eyvallah.
<laughs> Anladın mı?
Çok e, ikimizde de öyle bu arada. Gereksiz.
FIFA sorusu orada burada.
Kendi de yüz yirmi puan almamış gibi konuşuyor. <laughs> Son soru bence adaletli bir soru olacak bu arada.
Son soru.
Jose Mourinho zamanında Barcelona'da yardımcı antrenörlük yapmıştır. Doğru mu yanlış mı?
Jose Mourinho deyince insanın aklına uzun süreli Real Madrid gelmiyor mu?
Inter'de yapmadı mı ya?
Çok heyecanlı be.
Sallayacağım be.
Hadi.
Hazırım. Yazdın mı?
Yazdım.
O zaman üç, iki, bir
Doğru.
ve cevap doğru.
Ne oldu?
Yine puan aldık.
Berabere mi bitti?
Hızlı son bir soru istiyoruz o zaman senden.
Tamam.
Kıvanç'tan yardım alabiliriz burada.
Bir soru daha hazırladık Kıvanç'la birlikte. Hemen onu soruyorum.
Sıkıntı.
Umarım adaletli tahmin sorusu olur gerçekten.
Kıvanç soruyorsa sıkıntı ya.
Tahmin sorusu olacak.
Yenen bilir mi? Yenen bu oyunun kazananı mı bugün?
Ve inşallah aynı cevabı vermezsiniz artık.
Hep aynı verdik bu arada bugün ya.
Evet. Bugün öyle oldu.
Çok yakın, hep aynı tahminler oldu. Evet.
Barış Alper Yılmaz, Amrabat ve Ernest Muçi forma numaraları toplamı kaçtır?
Bu arada kesinlikle bilmiyorum. Bildiğin var mı içinden?
Arden biliyor musun?
Bilmiyorum. Ben forma numarası, forma numarası bil...
Barış Alper'i biliyor musun?
Muçi'yi biliyorum galiba.
Doğruyu söyle.
Muçi'yi biliyorum.
Barış Alper?
Barış Alper'e dair bazı fikirlerim var ama net emin değilim yani.
Kesinlikle aynı fikirdeyim bu arada.
Ya ayrı ayrı değerlendirip toplayın ya da toplam bir şey söyleyin.
Tamam, ben bir şey söyleyeceğim. Abi yapacak bir şey yok. Buradan kaybedersek edeceğiz ya. İyi bir tahmin yaptığımı düşünüyorum. Senden tahmin bekliyorum. Ben hazırım.
Vallahi heyecanlandık, cevapları görmek istiyoruz.
Yuvarlayacağım, hazır mıyız? Çok yüksek de olabilir, çok düşük de olabilir. Forma numarası sıkıntı, bir futbolcu doksan dokuz olabilir bu arada yani, anladın mı?
Evet.
Hadi üç, iki, bir cevapları alalım.
yüz yirmi. yüz.
Şaka mısınız siz?
Aynı oldu.
yüze yüz yirmi. Ya Arda yürü git ya, Allah Allah.
Video bitmiyor. <laughs>
Nasıl denk getirdin ya?
Baba ne yapayım? Sana bir şey söyleyeyim mi? Muçi'ye dedim ki yetmiş. Barış Alper'den dedim oradan otuz koysak dedim yüz. Amrabat'ta yirmili bir şeydir dedim yirmi koydum.
Yüze yuvarladım ve yine berabere bitti.
Ya bu nasıl oluyor peki? Tam tam ortayı nasıl buluyorsunuz?
Harbi Nevzat ya.
Berabere bitirelim mi kardeşim?
Yapacak bir şey yok, berabere bitsin.
Bu video gerçekten beraberliği hak eden bir video oldu bence.
Bence de. Sen de çok iyi yarıştın.
O zaman rövanşı için otuz bin like diyoruz. otuz bin like sinerjisi. İstiyor muyuz otuz bin like?
Aynen öyle.
Evet.
otuz bin like istiyoruz.
otuz bin like.
otuz bin like gelirse gelecek bölümlerde yine Arden olacak arkadaşlar.
otuz bin.
Sonra diğer YouTuber'larımızı da sonraki sezonlarda alacağız. Çok eğlenceli video oldu.
Bence teşekkür ederim çağırdığın için.
Var mı söylemek istediğin bir şey kanka?
Vallahi seviyorum seni, biliyorsun zaten.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum.
Takipçilerine de selamlar buradan. İyi ki varsınız.
Arkadaşlar Arden'e de abone olun, bana da abone olun eğer hala abone değilseniz. Şahika'nın da kanalı var, ona da abone olun mutlaka.
Bunlar bizim için çok önemli, motivasyonumuz için. Bu arada Zeytinburnu Merkez Efendi Spor Kulübü'nün stadındayız.
Heh.
Gerçekten güzel tesisler olmuş. Bize de burada video çekmemize izin verdikleri için teşekkür ediyoruz ayrıca. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.